Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkiye Tarım Kooperatif Marketi'nde tereyağı ve margarin fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuza geçelim. Evet, Sütaş tereyağı dört yüz elli gram seksen yedi lira elli kuruş. Şöyle bir ürün var. Türkiye Tarım Kooperatif'in tereyağısı beş yüz gram. Fiyatı ise yetmiş iki lira elli kuruş. Evet, Türkiye Tarım Kooperatif'in tereyağı, tereyağısı var, tuzsuz. Fiyatı ise otuz altı lira elli kuruş, iki yüz yirmi beş gramı değerli takipçilerim. Ve devam ediyoruz. Şöyle bir ürün daha var, tuzsuz. yüzde seksen iki süt yağı içerir diyor. Türkiye Tarım Kooperatif'in bir ürünü. O da yetmiş yedi lira doksan kuruş. beş yüz gramı. Tar süt diye bir tereyağı var değerli takipçilerim. Onun fiyatı ise yüz kırk dört lira doksan kuruş. Tuzsuz tereyağı var. bir kilogramı. Fiyatı ise yüz kırk dört lira doksan kuruş. Bakıyoruz. Tuzsuz tereyağı bir kilogram. Tarım Kredi süt diyor. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira doksan kuruş değerli takipçilerim. Türkiye Tarım Kooperatif Marketlerinde. Bir sonraki videoda